Arkadaşlar merhabalar. Ee, bölmek için satın almış olduğum arılardan yine bal kontrolü yapıyorum. Ee, en iyisi bu diyebilirim arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Şu çerçeveden itibaren göstereyim arkadaşlar. Bakın şu çerçevede bir miktar bal var. Yani yapmış. Daha on beş yirmi gün daha balın geleceğini düşünürsek bu katı doldurur. Yani on beş gün gelmese de on gün bile gelse katı doldurur arkadaşlar. Ee, bu çerçeveden itibaren yer yer sırlar başlamış arkadaşlar. Yani şu tarafında birazcık daha belirgin. Zaten ben bunları petekli bal olarak değil, süzme bal olarak e, düşünüyordum. Herhalde bir yani bu üç arıdan otuzar kilo, yani doksan kilo e, bal sağımı yaparım diye düşünüyorum. Biraz yavru sökmüş, yavruların yerine bal atmış arkadaşlar. Güzel, fena değil. Hatta buna ben üçüncü katı atmıştım. Orada da bal yok ama arı var. dört çerçeve şimdi bundan bölme yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi de şöyle göstereyim. Yarıya kadar sır. Bu karakovan balı arkadaşlar. Alt taraf gözleri. Yani şöyle yaptım ben bunu. Nasıl yaptım biliyor musunuz? Çıtaya attım böylece. Araya teli koydum, attım. Teli de ördüler. Ee, bakın zaten şurada tel iyice yapışmamış. Güzel, fena değil. Yani birazcık daha doldurursa bu, şöyle söyleyeyim, bu dört beş tane arıya verdiğim parayı arıdan çıkartırım Allah'ın izniyle ki diğerlerinden de bölme yapacaktım. Güzel, fena değil. Sır da mevcut. Balı da iyi, ağırlaşmış çıtalarda ikişer buçuk kilo falan var. Dediğim gibi petekli bal düşünmüyorum zaten. Ee, biraz daha esmer çıtalar attım arkadaşlar. Bunlar da petekli bal olarak satmam ben. İlla kara petek kara petek ver diyenler oluyor. Ona da durumu iyice anlatırım. Var evet. Ama bak bu kara petekler e, yıllardır bakteri şey e, her türlü arının şeysini bünyesinde barındırmıştır ona göre diye söylüyorum. İlla ısrarla isterse veriyorum ama içim sinmiyor arkadaşlar. Evet, bunlar da fena değil. Bu arım e, yani emeklerimin karşılığını vermiş. Diğerlerine baktığımda, diğer arılarıma baktığımda e, Bunun kadar balı yok. Diğer bölmek için aldığım arılarda. Şimdi tabanında bir kontrol gerçekleştireceğim. Dediğim gibi arkadaşlar ben bunu katından altı çıta bal al, ar, arı alacağım. Alttan üç tane yavrulu çekeceğim. üç tane de sağdığım e, peteklerden ham petek, pam diyor, ham petek diyorum. Kabarmış peteklerden şey koyacağım bunlara. Bu şekilde e, bunlardan bölme yapacağım Temmuz'un on beşinde. Çünkü hazır anam olacak o zamana kadar. Olmazsa şeyim olur. Evet, bunu geçen hafta açmıştım arkadaşlar. Bir arımdan e, şey yapmıştım da. Bunu alıyorum. Bunu yeni getirdiğim arılara vereyim. Bölmelere. Hatta daha böyle güzel ballı çerçevelerden indireyim. Yani bir miktar daha balın geleceğini düşünürsek, arının katındaki balı da göz önüne bulundurursak, ben bu arımdan razıyım arkadaşlar. Daha ne isteyebilirim ki? Yani baksana şurada kattaydı. Kattaydı arkadaşlar. Evet. Şunlardan da belki bir miktar yaparsa böyle kabarmış petek, ballı petek koyuyorum ki şurayı bozacağız mı? Bozmadık. Evet. Yani bu katı bu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Yukarıda hafif kabarmış petekler var. Üç çerçeve falan da arı var. Onlardan da bölme yapmayı düşünüyorum. Bir tane de kapak koyup o şekilde belki şununla beraber bir bölme yaparım. Evet, diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.